Merhaba arkadaşlar. Yapay zeka dünyasından yeni bir haber ile karşınızdayım. OpenAI geçtiğimiz günlerde ChatGPT için önemli bir özellik yayınladı. ChatGPT Search. Bu yeni özellik ChatGPT'nin artık eskisinden çok daha iyi şekilde webde arama yapabilmesini sağlıyor. Daha önce hızlı ve doğru yanıt almak için Google gibi arama motorlarına gitmemiz gerekiyordu ama artık tüm güncel bilgilere doğrudan ChatGPT üzerinden ulaşabileceğiz. Fakat bilmeniz gereken birkaç detay var. Bu özellik şu anda ChatGPT Plus ve Team kullanıcıları için aktif durumda. Ücretsiz kullanıcılar ise önümüzdeki aylarda bu özelliğe kavuşabilecek. Şimdi artık ChatGPT Search'ün detaylarına geçelim. G P T Search'ü iki şekilde kullanabilirsiniz. bir. Kullanıcılar G P T'ye herhangi bir şey sorduğunda eğer bu soru güncel bilgi gerektiren bir soruysa ChatGPT otomatik olarak webde arama yapıyor. iki. Kullanıcı manuel olarak G P T ekranındaki arama simgesine tıkladıysa G P T bu şekilde de yine webde aramayı aktif ediyor. Yapılan aramalarda ChatGPT cevabı düz şekilde videoda da gördüğünüz gibi tablo şeklinde ve hatta fotoğraflı şekilde yanıtlayabiliyor. Hadi şimdi örnek bir arama yapalım. Geçtiğimiz günlerde Apple'ın çıkardığı Mac Mini modelinin fiyatını öğrenelim. Arama metnimi yazdıktan sonra ara dediğimde ekranda da gördüğünüz gibi bunu çeşitli sorgularda webde arıyor. beş farklı sitede sonuç bulmuş. Birkaç saniyede bize cevabı hemen verdi ve webdeki son güncel bilgiyi aldı. Apple'ın sitesinden de bu bilgiyi hızlıca kontrol edelim. Bakalım doğru mu? Kontrol ettiğimiz kadarıyla fiyat tamamen doğru. Şimdi farklı bir örnek daha deneyelim. Bu seferki örneğimiz sosyal hayatımızdaki aktivitelerle biraz ilişkili olacak. Bakalım neler önerecek. Yakın zamanda gidebileceğim dört tane basket maçını hemen bana önerdi. Şimdi devam bir soru daha soralım. Bakalım yarın veya ertesi gün herhangi bir basket maçı var mı? Belki yarın gideceğim bir maç vardır. Varmış. Yanıt formatı da bence oldukça güzel. Bu soruyu şimdi karşılaştırmak için bir de Google'a sormayı deneyelim. İlk sonuç reklam zaten direkt. Şimdi cevabı almak için ilk iki sayfaya en azından girmem gerekirdi. Bu da biraz zamanımızı alırdı. Şimdi son örneğimize geçelim. Bu sefer sadece search butonuna basıyorum. Bastığımda bana muhtemelen Türkiye'deki Google aramalarına dayanarak en çok aranan sonuçları getiriyor. Bunlardan bir tanesine tıklayalım. Sonuçlar gerçek mi bilmiyorum ama oldukça etkileyici gözüküyor. Kızılcık Şerbeti izleyenler varsa yorumlarda yazabilir.
Şimdi gelelim asıl konuya. Google'ın tahtı tehlikede mi? Ya da benim de sıklıkla kullandığım yapay zeka arama motoru Perplexity hala bir adım önde mi? İlk olarak bence ChatGPT büyüktür Google. Google'da arama yapmaktansa artık çoğu kullanıcı ChatGPT'nin bu yeni özelliğini kullanacaktır. Özellikle de ücretsiz olduğunda. Fakat Perplexity ile karşılaştırdığımızda Perplexity'nin şu anlık bir adım önde olduğunu görüyoruz. Nedenlerine kısaca değinecek olursam Perplexity daha fazla kaynak kullanıyor ve referansları daha detaylı veriyor. Akademik araştırmalar, sosyal medya içindeki aramalar gibi çeşitli kategorilerde özel arama seçenekleri sunuyor. Claude, Llama, ChatGPT gibi farklı yapay zeka modelleri arasında geçiş yapabilme imkanı sağlıyor. Yani baktığımızda Perplexity için aslında birçok şekilde Google'dan da ChatGPT'den de önde diyebiliriz. Fakat daha demin de belirttiğim gibi Perplexity şu anlık bir adım önde. Yakın gelecekte bu değişebilir. ChatGPT Search özelliğini ücretsiz yaptığında, daha iyi arama kalitesi sunduğunda, gelişmiş ses özelliği ile aramayı birleştirdiğinde muhtemelen çok daha iyi hale gelecek. Günün sonunda bu rekabet biz kullanıcılar için çok faydalı olacak. Çünkü her iki platform da sürekli kendini geliştirmek zorunda kalacak. Eğer siz de bu yeni arama özelliğini denediyseniz yorumlarınızı merakla bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.